Herkese merhabalar. Kamu İlanı YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere en güncel kamu iş ilanları paylaşmaya özen gösteriyoruz. Bugün Orman Genel Müdürlüğü Daimi İşçi Alım İlanı'yla beraberiz. Genel Müdürlüğümüz Taşra Teşkilatı'nda istihdam etmek üzere arazöz şoförü pozisyonunda iki yüz adet, otomotiv şasi ve iskelet işçisi pozisyonunda on yedi, motor imalat bakım ve onarım işçisi pozisyonunda sekiz, otomotiv elektrikçisi pozisyonunda on, otomotiv kaporta işçisi pozisyonunda dokuz, kaynakçı pozisyonunda dört, otobakım onarım, onarımcısı pozisyonunda üç ve lastik tamircisi pozisyonunda bir olmak üzere toplamda iki yüz elli iki adet daima işçi alım ilanını yayınladı. Açık iş ilanları on yedi yirmi bir Mart iki bin yirmi beş tarihleri arasında Türkiye İş Kurumu üzerinden yayınlanacak olup ilanda belirtilen şartları taşıyan adaylar ilan süresince başvurularını Türkiye İş Kurumu üzerinden yapacaklardır denmiş. Yani yarın, e, ilan yayınlanacak. E, lütfen hazır olalım. Arazöz şoförü, otomotiv şasi ve iskelet işçisi, motor imalat bakım ve onarım işçisi, otomotiv elektrikçisi, otomotiv kaporta işçisi, kaynakçı, otobakım onarımcısı ve lastik tamircisi ünvanlarına başvuran adaylar arasında noter huzurunda çekilecek kura sonucuna göre sözlü ve uygulama sınava iş ilanında belirtilen kadro sayısının dört katı kadar aday çağrılacaktır denmiş. Bu adaylar için kura yeri ve tarihi İŞKUR açık iş ilanında belirtilecek olup ilgili Orman Bölge Müdürlüğü internet sitesinden de ayrıca duyurulacaktır denmiş. Hızlıca isterseniz, e, genel şartlarımıza geçelim. Genel şartlarımızda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, başvuru süresinin son tarihi itibariyle on sekiz yaşını tamamlamış olmak, yani on sekiz yaşını doldurmuş olmanız gerekmekte. Başvurunun son günü itibariyle kamusal hakları kullanmaktan yoksun bırakılmamanız olmanız gerekmekte. Başvurunun son günü itibariyle talep edilen öğrenim durumu ile diğer genel özel şartlara haiz olmanız gerekmekte. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumunda emeklilik, yaşlılık veya da malulen ayrılığınız olmaması gerekmekte. İŞKUR açık iş ilanında belirtilen yerleşim biriminde, birimlerinde ikamet ediyor olmanız gerekmekte ve burada önemli bir dipnot, yine tırnak işaretiyle, e, size seslendiriyorum. Her aday yalnızca bir meslek koluna başvuru yapabilecek. Açık iş ilan sayısını dört katı kadar asil ve dört katı kadar yedek aday noter huzurunda kura çekimiyle belirlenecek olup kura tarihi ve yeri ve benzeri tüm bilgilendirmeler ilgili bölge müdürlüğünün internet sitesinden yayınlanacaktır. Bu da önemli bir konu. Takibinizi bırakmayınız lütfen.
Deneme süresi iki aydır. Ancak aday işçilerimizi <clears throat> ancak aday işçilerimizin idaremizden yürürlükte olan toplu iş sözleşmesine tabi olmaları durumunda deneme süresi dört ay olarak uygulanmaktadır. Bu da önemli bir dipnot. Arazöz şoför özel şartları en az ilköğretim mezunu, en fazla ön lisans mezunu olmak, cinsiyet ise erkek istenmekte, C sınıfı sürücü belgesine sahip olmak gerekmekte, psikoteknik belgesine sahip olmanız gerekmekte, başvuru süresinin ilk günü itibariyle otuz beş yaşını doldurmamış olmanız gerekmekte demiş ve bir de sağlık raporu. Burada yine ilanımızda otomotiv, kaynakçı, istenilen belgeler, e, yazıyor. Ben bu videoyu çok fazla uzatmamak için onları aşağı yorumlara sabitleyeceğim. Oradan hızlıca bakabilirsiniz. İsterseniz genel olarak bir kadro ilimizi ve hangi alanlardan ne kadar alınacağını detaylıca bakalım. Mesela arazöz şoförü Adana'da dokuz adet, motor imalat bakımı bir, otomotiv elektrikçisi bir, toplamda on bir kişi alınacakmış Adana'dan. Yine burada alfabetik sıraya göre Ankara, Antalya, Artvin hangi bölümler ne kadar alınacak, daimi işçi olacağını da buradan bir kez daha belirtmek istiyorum. Bu alınacak kişiler iki ay deneme sürü, iki ay deneme sürü ve arkasından daimi işçidir. Bu önemli bir dipnottur. Yine bu listeyi aşağıda yorumlarda sabitleyeceğim. Mesela İzmir'de on sekiz adet alınacakmış mesela. Ee, buradan detaylarını inceleyebilirsiniz. Bir sonraki kamu ilan YouTube sayfasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenliklerle kalın.